Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın vizyon projelerinden biri olan ve Elazığ'da şehir ekonomisine ve turizmine canlılık kazandıracak fuar ve kongre merkezinde çalışmalar sürüyor.
Doğu Anadolu bölgesinin en büyük fuar ve kongre merkezlerinden biri olacak Elazığ Fuar ve Kongre Merkezi yapım çalışmaları sürüyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın vizyon projelerinden biri olan ve inşası tamamlanan Elazığ Fuar ve Kongre Merkezi binasında iç mekan çalışmaları devam ediyor. Ayrıca Fuar ve Kongre Merkezi yerleşkesinde yer alan restoran ve kafeterya bölümlerinde de yapım çalışmaları sürüyor. Çalışmaların tamamlanmasının ardından peyzaj ve çevre düzenleme çalışmalarına geçileceği bildirildi. yirmi beş bin metrekare alan üzerine inşa edilen ve on yedi bin metrekare kapalı alana sahip olan Fuar ve Kongre Merkezi bünyesinde iki adet üç bin metrekarelik toplam altı bin metrekare kapalı fuar ve sergi alanı, idari bina bünyesinde bir adet yüz yirmi kişilik, bir adet üç yüz altmış kişilik çok amaçlı kongre salonu, üç adet toplantı salonu, fuaye alanı, iki adet yüz sekiz kişilik nikah salonu, nikah memurluğu, restoran, kafeterya, içerisinde ofislerin ve toplantı salonlarının bulunduğu ticaret merkezi, yüz kırk beş araçlık kapalı, kırk beş araçlık açık otopark yer alacak.